İsmail Saymaz, devletin çivisi çıktı, jandarma koruculara kumpas kurmuş. Devletin çivisi çıktı, derler ya hani. Buna en çarpıcı örnek Gaziantep Islahiye'de jandarmaya açılan dava olsa gerek. Fevzipaşa Jandarma Karakol Komutanı H U ve sekiz jandarma, yan yana çalıştıkları üç korucuya kumpas kurmaktan yargılanıyor. Gece yarısı operasyonu. Her şey on bir Eylül iki bin yirmi dört günü saat on yedi yirmide tutulan bir tutanakla başladı. Tutanağa göre bir kişi karakolu arayıp A, K, M, Ç ve R, Ş adlı korucuların Kıbrıs'tan kaçak uyuşturucu ve içki getirip sattıklarını ileri sürdü. Komutan H, U, derhal arama kararı çıkarttı. Karakol personeline hangi eve gidecekleri söylenmedi. Gece adreslere vardıklarında, korucuların evini arayacaklarını öğrendiler. M, Ç'nin bahçesindeki biberlerin arasında, A, K'nin oturduğu konteynerini yükselten parke taşın altında kenevir bulundu. R, Ş'nin evinde bandrolsüz içki çıktı. Operasyonun seyri korucuların savcılıktaki ifadeleriyle değişti. İkisi, uyuşturucular jandarma tarafından bırakıldı, dedi. Bir hafta önce deprem yardımlarını zimmetine geçirmekten CİMER'e ihbar ettikleri komutan H, U'nun asılsız yere ihbarda bulunup uyuşturucuyu evlere yerleştirdiğini savundular. Hatta M, Ç, jandarmaların elleriyle koydukları paketi bulmuş gibi video çektiklerine ilişkin görüntüleri sundu. Hal böyle olunca uyuşturucu operasyonu kumpas soruşturmasına evrildi. İhbar şaibeli. Kumpasın birinci perdesi, ihbardı. Komutan H, U, ifadesinde, ihbarcı kimdir, ihbar hangi tarih ve saate yapılmış, bilmiyorum. Santral ekibinden bir şahsın ihbarda bulunduğunu duydum, dedi. Santral görevlisi Y, V ise, ihbar almadım, diyerek, komutanını yalanladı. Tutanak, acele, denilerek, tüm personele imzalatılmıştı. Paketlerde parmak izi yok. İkinci perde, A, K'nin konteynerındaki arama. Jandarmalar dışarıda konteyneri yükselten parke taşının altında iki paket çıkardı. Laboratuvar incelemesinde bir paketteki yeşil tozun uyuşturucu olmadığı anlaşıldı. İkinci pakette ise on dört gram kenevir bulundu. Ancak pakette parmak izi yoktu. Bu, M, Ç'nin bahçesinde bulunduğu iddia edilen paket için de geçerliydi. Kumpasın videosu. Üçüncü perde M, Ç'nin bahçesindeki arama. Jandarmalar M, Ç'nin evini, bahçesini ve eklentilerini köpekle arayıp suç unsuru bulamadı.
Komutan H U, biber ve maydanoz ekili alanı kontrol ettiniz mi, o alanda bir şey olabilir, deyince yeniden arandı. Jandarma A K, telefonun ışığını yakarak, çevreye bakındı. Üç adım sonra şak diye sigara paketi buldu. Paketten yeşil bir madde çıktı. Uzman çavuş M C O, paketi yerine koyup bulmuş gibi canlandırma yaparak, telefona kaydettirdi. Çekilen video dosyaya kondu. Jandarmalar evdeki kameralarının kendilerini çektiğini görmedi. M Ç, ertesi gün savcılığa şikayete gittiğinde elindeki kanıtı sundu. Benim attığım gözüküyor mu? M C O, gözaltına alınıp bırakıldıktan sonra, on dört Eylül iki bin yirmi dörtte, Komutan H U'nun kamera kaydını izledin mi? Benim attığım gözüküyor mu? Diye sorduğunu söylüyor. Kendisinin de, sen mi attın? Diye cevap verdiğini, H U'nun gülerek, muhbir, muhbir, dediğini anlatıyor. H U ise iddiaları reddediyor. Kendi mahiyetinde çalışan korucuların depremde bir hırsızlığa karıştıkları için adli işlem yapıldığını vurguluyor. R Ş'nin başka bir hırsızlıktan açığa alındığını anlatıyor. Bundan ötürü kendisine kin güttüklerini savunuyor. Aramada, uyuşturucuların bulunduğu yerlerin belli olması için kayıt emri verdiğini anlatıyor. Suç isnat edilmesin diye, uyuşturucu madde olup olmadığının tespiti için köpek timine bilgi verin. Köpek uyuşturucu olduğuna kanaat getirirse o maddeyi yerine koyarak kamera kaydına alın, dediğini söylüyor. Bir de, talimatı adil olunması için verdim, demez mi? Sahtecilik, iftira, uyuşturucu ticareti. İddianamede, ihbarın kaynağını açıklayamadıkları ve bir ihbar yapılmış gibi tutanak tanzim ettikleri belirtilerek, resmi belgede sahtecilik suçu ve iftira suçu yöneltiliyor. M Ç'nin bahçesine uyuşturucu koydukları öne sürülerek şöyle deniyor: Komutan H U'nun aramada sürekli gezindiği, ihbar tutanağı tanzim edip arama gerçekleşmesi için planlı hareket ettiği, akabinde cep telefonundaki WhatsApp konuşmalarını ve kayıtları sildiği. Bu yüzden, uyuşturucu madde ticareti suçlaması isnat ediliyor. M Ç'nin evindeki arama sonrası hazırlanan el koyma tutanağındaki gerçek dışı beyanlardan ötürü resmi belgede sahtecilik ve iftirayla da suçlanıyorlar. Savcı sürüldü mü? Kumpasa uğrayan korucular açıkta. Jandarmalar ise biri hariç görevine devam ediyor. Canlandırma videosunu çeken M C O'nun telefonunda Fethullah Gülen'in videosu bulununca hakkında terör örgütü propagandasından da soruşturma yürütülüyor. Bu yüzden açığa alındı. Jandarmalara Islahiye Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Duruşma için beş Mart iki bin yirmi beşe gün verildi. İddiaya göre, bir kişi de sürüldü. Kim mi? Soruşturmayı yürüten genç savcı H. Ezgi Bilgiç Bakır, iddiaya göre kovuşturmaya yer olmadığına karar vermesi için baskı gördü.
Bakır, geri adım atmadı ve on beş Kasım iki bin yirmi dörtte iddianamesini yazıp mahkemeye teslim etti. Bakır, dört gün sonra, on dokuz Kasım'da kararname ile Islahiye'den Osmaniye'ye gönderildi. Dervişoğlu, beni hiçbir bakan ve siyasetçi aramadı. Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, önceki gün M H P lideri Devlet Bahçeli ile atışan İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'na tehdit ve hakaret yağdırdı. Dervişoğlu da dün saat on altıda eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in vurulduğu sokakta basın açıklaması yaparak, Yıldırım'a ve M H P'ye yanıt verdi. Dervişoğlu, tehdidin üzerinden on altı saat geçtiği halde Cumhurbaşkanı, T B M M Başkanı, İçişleri ve Adalet Bakanları tarafından hiçbir adım atılmadığını söyledi. Dervişoğlu, korkuyorlar mı? Korkuyorlarsa kimden korkuyorlar? Bu katillerin, bu tehditkarların hamilerinden mi çekiniyorlar, diye sordu. İçişleri Bakanlığı'na seslenen Dervişoğlu, bana tahsis edilmiş koruma polislerini derhal geri çekin. Ben hiç kimseden korkmuyorum, dedi. Dervişoğlu konuşurken, Cumhurbaşkanı Erdoğan o aynı saatte Bahçeli'yi evinde ziyaret etti. Dün akşam üzeri Dervişoğlu'nu aradım. Yaptığı açıklama sonra herhangi bir bakan, yetkili ya da siyasetçinin kendisini arayıp aramadığını sordum. Yanılmamışım. İçişleri Bakanı aradı mı? Arayan yok. Takip ediyorum. Soruşturma açıyorlar mı, açmıyorlar mı, ona bakacağım. Savcılıktan, şikayetiniz var mı diye arayan oldu mu? Yok. Şikayetçi olmam ki. Suç duyurusunda bulunmam. Ben kamu görevlisiyim. Adalet Bakanlığı'ndan da mı aramadılar? Hiçbir kimse aramadı. AK Partili bir siyasetçi aradı mı? Olmadı. Bunu görmezden ve duymazdan mı geliyorlar? Evet. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bir önlem almayı ya da ne gibi önlem alacağım? Şahsi güvenlik olabilir. Hiçbir şey almam. Bu işlerle uğraşacak yaşı geçmişim. on beş yaşında kendimi öldürtmeyi beceremedim de altmış beş yaşında bunlardan mı korkacağım? Koruma sayısının artırıldı mı? Yok, hayır. Televizyonda bir şey söylediğinde ters kelepçe yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Canlı yayında dilin sürçünce içeri atıyorlar mı? Atıyorlar. Ben sorumlulara sorumluluklarını hatırlattım. Milletvekiliyim. Mecliste grubu olan partinin genel başkanıyım. Cumhurbaşkanı var, T B M M başkanı var. Adalet Bakanı var, birlikte mesai arkadaşlığı yapmışız. İçişleri Bakanı var, bizi tanır. Ben ne söyleyeceğim? Devlet var mı yok mu? Adalet var mı yok mu? Hukuk var mı yok mu?
Türkiye neyle yönetiliyor, onu soracağım. Sessizliği neye bağlıyorsunuz? Birbirlerine olan gebelik derecelerini bilmiyorum. Polisleri çekin, dediniz. Çekmediler değil mi? Şu an bir şey yapmadılar. Bir siyasi partinin genel başkanının siyaset yapma hakkına tecavüzde bulunuyorlar. Ve korkuyla milleti sindirmeye çalışıyorlar. Endişeniz var mı? Bu adamlara pabuç bırakmam. Onlar da biliyor. Semih Yalçın, diyor ki, olay mahallini biliyorsa cinayetin detaylarını da anlatsın. Sinan'a beni katıyor. Bunlarda akıl uçmuş. Yalçın, ateşle oynama, diyor. Ona hiçbir şey demiyorum. Mesajlarına tebessümle yaklaşıyorum. Bunları siyasi muhatap almıyorum. Benimle şahsi işi olan buyursun gelsin.